Victor Nelsson'a West Ham United kancası. Galatasaray'a Victor Nelsson için İngiltere'den yeni bir teklif var. Daha önce Tottenham ve Nottingham Forest tarafından teklifler alan Danimarkalı yıldız stoper için West Ham United'da devreye girdi. Bu sezonun sonunda satılması kararlaştırılan Nelsson'u İngiltere'nin dışında İspanya ve İtalya'dan da önemli takımlar takip ediyor. Premier Lig temsilcisi West Ham United, yirmi beş yaşındaki yıldız savunmacının bonservisini almak için on beş milyon euroyu gözden çıkardı. Galatasaray, Victor Nelsson'u iki bin yirmi bir yazında Danimarka temsilcisi Kopenhag'dan yedi milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Nelsson için Galatasaray'ın beklentisi ise bonuslarla birlikte yirmi milyon euro. Kadrosunu güçlendirme çalışmalarına ara vermeden devam eden Galatasaray, eldeki yıldızlarına gelen teklifleri de değerlendiriyor. Sacha Boey ve Cedric Bakambu'yu satarak kasasına bonuslar dahil kırk beş milyon euro koyan Galatasaray, yine önemli satışlar yapacak gibi görünüyor. Kadrosundaki yıldızların neredeyse her biri için teklifler alan Sarı Kırmızılılara en yüksek bedel Barış Alper için teklif edildi. İngiliz basınından Sky Sports, Galatasaray'ın milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz için yapılan teklifi paylaştı. Habere göre Bundesliga temsilcisi Eintracht Frankfurt, Barış için Galatasaray'a yirmi iki milyon euro önerdi. Almanların milli yıldızın transferi için ısrarcı olduğu ve teklifi yirmi yedi milyon euro seviyesine kadar yükseltebileceği de aktarılan bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri on yedi milyon euro olan Barış Alper'in Galatasaray'la iki bin yirmi yedi yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. Fulham, Zaha için devrede. iki bin yirmi üç yaz transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Wilfried Zaha, Fenerbahçe'nin uzun süreli ilgisine rağmen Galatasaray devreye girer girmez sarı kırmızılılara imza atmıştı ve transfer yarışında mutlu sona ulaşan taraf Galatasaray olmuştu. Galatasaray formasıyla otuz dokuz karşılaşmada görev yapan tecrübeli oyuncu on gol atıp beş asist yapsa da performansıyla büyük eleştiri topladı. Fil dişili yıldız özellikle yaşadığı sakatlık problemleriyle beklentileri karşılayamadı. Galatasaray'daki performansıyla eleştirilen Zaha için İngiltere'den flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. İngiliz basınında Fulham'ın deneyimli oyuncuyla ilgilendiği öne sürüldü. Haberde Premier Lig ekibinin Wilfried Zaha için kısa süre içinde Galatasaray'ın kapısını çalacağı ifade edildi. Zaha için beş milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkaran Fulham, yıldız oyuncuya da Galatasaray'da aldığı paranın aynısını teklif edecek. Kariyerinde daha önce Crystal Palace, Cardiff City ve Manchester United formalarını giyen başarılı oyuncu, ilk kez İngiltere dışına çıkarak Galatasaray'a imza atmıştı.
Galatasaray'dan Pascal Gross hamlesi. Fransız futbolcu Tanguy Ndombele ile yollarını ayıran Galatasaray kadrosunu güçlendirmek adına merkez orta saha pozisyonu içinde transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılılar orta saha için gözünü otuz üç yaşındaki Alman orta saha Pascal Gross'a çevirdi. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beşe kadar devam eden yetenekli orta saha için Galatasaray temaslara başladı. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan merkez orta saha oyuncusu aynı zamanda ön libero'da da forma giyebiliyor. iki bin on yedi yazında Alman ekibi Ingolstadt'tan üç milyon euroya Brighton'a imza atan Pascal, geçen sezon kırk yedi maçta beş gol on üç asistlik performans ortaya koymuştu. İşte Galatasaray'ın yeni Sacha Boey'u. Galatasaray Süper Lig'deki üst üste ikinci şampiyonluğunun ardından kadrosunu güçlendirmek için Manchester United'ın yıldız sağ beki Wan-Bissaka'yı transfer etmeyi hedefliyor. Sarı Kırmızılılar teknik patron Okan Buruk'un Sacha Boey sonrası sağ bekini güçlendirmek istemesi üzerine beşinci yıldızı takmak için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak. Devler Ligi'nde iddialı olmak isteyen Galatasaray bu doğrultuda gözünü İngiltere'ye çevirdi. Cimbom, Manchester United'da forma giyen İngiliz savunma oyuncusu Aaron Wan-Bissaka'yı transfer etmenin planlarını yapıyor. Ada basını İngiliz oyuncuyla senelik iki buçuk milyon euro maaş üstünden anlaşma sağladığı iddia edilen Sarı Kırmızılıların Manchester United'a da on beş milyon euroluk bonservis bedeli teklif ettiğini yazdı. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olan yirmi altı yaşındaki Yıldız geçtiğimiz sezon otuz maçta görev alarak üç asist yapmıştı. iki bin on dokuz yılından bu yana Manchester United forması giyen Wan-Bissaka için bugüne kadar toplamda elli beş milyon euro bonservis bedeli ödendi. Galatasaray'dan sağ beke Emerson Royal hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray kadrosuna tartışmasız bir sağ bek takviyesi yapabilmek için yoğun uğraş veriyor. Teknik direktör Okan Buruk'un talebi doğrultusunda birçok oyuncuyla temas kuran Cimbom, İngiltere Premier Ligi gibi Tottenham'da forma giyen yıldız ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılı yönetim Okan Buruk'un listesine aldığı Emerson Royal'i kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Yıldız futbolcuyla Galatasaray'ın yanı sıra Milan ve Juventus'ta ilgileniyor. yirmi beş yaşındaki Brezilyalı futbolcunun Tottenham'da sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Emerson Royal sağ bekin dışında sağ açık ve stoper olarak da oynayabiliyor. iki bin yirmi birden beri Tottenham'da oynayan Sambacı geride bıraktığımız sezonda yirmi dört maça çıktı ve bir gol kaydetti. bir seksen üç boyundaki Emerson daha önce Barcelona, Real Betis ve Atletico Mineiro'da da forma giydi.
GALATASARAY'A on sekizlik Wonderkid. Yeni sezon çalışmalarını sürdüren Galatasaray, gurbetçi yıldızı gündemine aldı. Alman basınında yer alan habere göre Galatasaray Union Berlin'in U on dokuz takımında forma giyen Barış Kalaycı ile ilgileniyor. on sekiz yaşındaki futbolcuya takımında gösterdiği performansının ardından ilginin büyük olduğu belirtilirken Galatasaray'ın yanı sıra Fenerbahçe, Fiorentina, Udinese ve Parma'nın da genç futbolcuyu takip ettikleri ifade edildi. Union Berlin, Barış Kalaycı ile kısa bir süre önce profesyonel sözleşme imzalamıştı. Alman basınında yer alan haberde genç futbolcunun takımla olan sözleşmesinin sadece birkaç hafta daha geçerli olacağı kaydedildi. Union Berlin'in Barış Kalaycı'yı takımda tutmak için hamle yapması gerektiği vurgulandı. Ana mevkisi on numara olan Barış Kalaycı sol kanat ve santrfor bölgesinde de forma giyebiliyor. Galatasaray Atakan Karazor'la anlaştı. Galatasaray ilk transfer bombasını patlatmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılar prensip anlaşmasına vardığı gurbetçi yıldızın kulübünü ikna etmeye çalışıyor. Galatasaray yönetimi Torreira'nın partnerini buldu. Okan Buruk'un Almanya'da Stuttgart forması giyen Atakan Karazor'u istediği belirtilirken Galatasaray'ın Ar-Ge sorumlusu Fatih Demirel'in de oyuncuyla görüşmelere başladığı bildirildi. yirmi yedi yaşındaki ön libero için on milyon euro bonservis bedeli belirleyen Stuttgart'la pazarlıkların devam ettiği bildirildi. Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan Stuttgart'ta otuz beş maçta forma giyen Atakan Karazor üç de asist yaptı. kırk bir yaşındaki teknik adam Sebastian Hoeneß'in sportif direktör Fabian Wohlgemuth'a "Atakan'ın yerini dolduracaksak bu transfere onay verebilirim" dediği de gelen bilgiler arasında.